Herhangi bir tehlike anında onlar müdahale edecek. Kocaeli'de 25.818 personel bayram tatilinde teyakkuzda bekliyor. Vatandaşların bayram tatilinde güvenli yolculuk yapabilmesi için jandarma ve polis ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. Denetimlere Vali Seddar Yavuz da katıldı.
Özellikle trafik akışının yoğunlaştığı günlerde ekip sayımızı daha da artırarak, trafiğin yoğunluğunu sürekli takip ederek vatandaşlarımızı ulaşmak istedikleri yerlere sağlıkla, sıhhatle, amacımız vatandaşlarımızın bayram sevincini sevinç olarak yaşamalarını, üzüntüye ve kedere dönüşmemesi için her türlü tedbiri planladık. Bu bakımdan da özellikle şunu ifade etmem gerekiyor. 25.818 personelimizle, 3784 aracımızla, 3757 ekibimizle beraber tüm yollarda gerekli tedbirleri planladık ve uygulamaya koyduk.
Sürücülere yollarda dikkatli olmaları konusunda uyaran Vali Yavuz çocuklara hediye verdi.